Buradayız, buradayız, birlikte değiştireceğiz, birlikte değiştireceğiz, yine bizler buradayız.
Merhaba değerli izleyenler, Biz Seçiyoruz programıyla ekranlarınızdayız. Kürdistan kentlerinde tarihi on dört Mayıs genel seçimleri öncesi seçimin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün Dilok'tayız. Dilok, antik kentleriyle, müzeleriyle, hanları, hamamları ve tarihi mimari özellikleriyle bilinen bir kent. Bununla beraber sanayi bir kent olan Dilok'ta Ermeniler, Araplar, Kürtler, Çerkezler bir arada yaşıyor. dokuz ilçesi olan Dilok'un nüfusu iki milyon yüz kırk beş bin sıfır elli birdir. Bu nüfusun yüzde elli biri erkek, yüzde kırk dokuzu kadın. Dilok da Kürt siyaseti açısından oldukça önemli bir kent. H D P Dilok'tan bir milletvekili çıkarıyor. Bizler de bugün Diloklu kadınlara soruyoruz. Bu seçimden beklentileriniz nelerdir? Buyurun hep beraber izleyelim.
Kalkın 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 eşit özgür yarınlara. Haydi haydi ayaklanın, şimdi vakti kazanmanın. Karşıyız biz savaşlara, gençlerle ve kadınlarla, zorba ile mücadele, yine bizler buradayız.
Dilok'ta seçimin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Şu an yanımda genç bir kadın var. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Senin de bildiğin gibi önümüzde on dört Mayıs seçimleri var.
Hı hı.
Ee, bununla alakalı ne düşünüyorsun?
Umutluyuz. Umudumuzu yüksek tutuyoruz. Ee, yani Antep'te e, seçmen sayısının daha da artmasını istiyoruz. Kürt seçmeninin daha da fazlalaşmasını istiyoruz.
Çalışıyor musun?
Çalışmıyorum. Ee, evdeyim. Ailemle birlikte yaşıyorum Antep'te uzun yıllardır.
Geçimini nasıl sağlıyorsun?
Geçimimi sağlayamıyorum. Yani çalışamadığım için ben yüzde kırk en, kas hastası, kas hastasıyım. Engelliyim. E, engelli maaşı alıyordum. Raporum iptal edildi. Hiçbir gerekçe sunmaksızın. İki kere rapor aldım. Tekrar red geldi. E, öyle yani. E, ailemin e, iki katlı bir evi var. Kardeşim devlet dairesinde memur. Yani bunların benim dışımda olmasına rağmen benim maaşım red, reddoldu ve şey iptal oldu yani.
E, sürekli olmasına rağmen, tedavisi o tedavisi olmayan bir hastalık olmasına rağmen yani.
Orada bir deprem geçirdiniz, geçmiş olsun.
Hı hı.
E, bu depremde neler yaşadınız?
Teşekkür ederiz.
E, size yönelik e, devlet devletin yaklaşımı nasıldı? E, burada e, ihtiyaç sahiplerine ulaşılabildi mi?
Yani Antep'te e, biz merkezde hani olduğumuz için çok etkilenen bir bölgede değildik ama etkilenen bölgelerde de mesela on beş yirmi gün sonra e, bizim mahallelere hani sonuç itibariyle şey iş yoktu, kimse çalışmıyordu, herkes evindeydi. yirmi gün sonra mesela AFAD'ın e, mahallelere yardım getirdiğini gördük. Küçük küçük kutularda. Halbuki insanların çok daha fazlasına ihtiyacı vardı. Ve gelen ekiplerin çoğu hani asla insanlarla o samimiyeti kurmaya çalışmadı. Ee, sadece şey böyle birilerine bir şeyler vermek için e, atıp atıp gidildi yani. E, ilgi yoktu. E, ve şeydi, o deprem hasar tespitine gelen ekipler e, asla işini doğru yapmadı. Hasarlı olan eve de olmayan eve de aynı muamele görüldü. Araya insanlar katıldı. Yani bunun şeyle ala-, yönetimle alakalı olduğunu çok düşündük biz.
Yani senin de bildiğin gibi e, gerçekten ülke zor koşullar e, altında. E, bir yandan ekonomik kriz, bir yandan depremler, bir yandan kaos ortamındayız. E, sence bu sandıklara gitmek böyle bir ortamda önemli midir?
Çok çok önemli. Yani kesinlikle çok çok önemli. Ülkenin, insanların kaderi değişecek. Ee, benim e, abim yıllardır e, muhafazakar bir hayatı seçti. E, asla şey kullanmıyordu. Seçim kullanmıyordu yıllardır. Şey, oy kullanmıyordu. E, mesela daha önce H D P döneminde e, oy kullanmıştı. Ondan sonra işte dini açıdan doğru olmadığını e, savunup e, kullanmama kararı aldı kendince. Ama o bile bu sene e, bir şeyler değişsin diye oy kullanmaya karar verdi. Ben o kadar söyleyeyim size.
Peki kime oy vereceksin?
Tabii ki Yeşil Sol Parti.
Peki buradan e, Dilok halkına, kadınlara, e, sandıklara gidilmesi noktasında çağrı yapmak ister misin?
<laughs> Tabii ki yapmak isterim. Herkesin gitmesi lazım ve bu seçimde kesinlikle oy kullanmaları lazım. Yani değişim isteyen insanlar için, kadınlar için bu dönemde son yirmi yılda kadın cinayetleri, kadın istismarı, kadın ve çocuk istismarı o kadar fazlalaştı ki. Yani e, bunların değişmesini, e, bunları savunan, yani bunların değişmesini savunan bir partinin bu kadar e, görmezden gelinmesini istemiyorum. Bu Türk kadınları için de, Kürt kadınları için de. Yani bu kadar ısrarla kadın diyen bir partinin e, kesinlikle desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. E, Antep halkına da çağrıda bulunuyorum. Mutlaka oy kullanmaları gerekiyor. Yani imkanı olmayan, başka imkanı olan birinden e, yardım istesin, e, beni götür desin, yani oy kullanmak istiyorum desin. Bence bunu değişimi isteyen hiç kimse de buna kayıtsız kalmayacaktır.
Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı?
<laughs> Umutluyum, umut etmek istiyorum, umudumu yüksek tutuyorum. Ee, gerçekten artık bir şeylerin değişmesini istiyorum. Yani dediğim gibi ben şu anda e, kas hastasıyım. Yani sizinle ilk konuşmaya başladığımda da söyledim. Benim hastalığım ilerleyen bir hastalık. Şu anda benim yüzde seksen sekiz raporum var. Asla iyi şartlarda yaşamıyorum. Bunların değişmesini istiyorum ya. Yani sadece kendim için değil, tabii ki benden daha kötü durumda olanlar var. Ee, bu anlamda bazı şeylerin kolaylaşması için mutlaka değişim şart ve ben bunun e, tamamen şeyle çok güçleneceğini düşünüyorum. Yeşil Sol Parti ile çok güçleneceğini düşünüyorum.
Ee, öncelikle teşekkür ederiz. Geçmiş olsun. Umarım her şey gönlünce olur.
Teşekkür ederim. İnşallah. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değişim bizim ile, dönüşüm bizim ile, değişim bizim ile, dönüşüm bizim ile, değişim bizim ile, dönüşüm bizim ile, değişim bizim ile, dönüşüm bizim ile.
Yanımda şu an genç bir kadın var. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler, siz?
Teşekkürler, biz de iyiyiz. Ee, nasılsın? Neler yapıyorsun? Biraz bize anlatır mısın Dilok'ta?
Tabii, neler yapıyorum? Şu anda iki tane çocuğum var, bir kızım bir oğlum var. Evdeyim, ev hanımıyım, çocuklarıma bakıyorum.
Geçimini nasıl sağlıyorsun?
Geçimimi nasıl sağlıyorum? Sadece eşim çalışıyor. O da yetişemiyor tabii ki. Elektrik, su, kira. Bir kira şu an en düşük kira iki artı bir daireler dört buçuk bin lira olmuş. Yani bu adalet mi şimdi? Bir doğalgaz faturası geliyor. Biz çoğu yerde doğalgaz bulduk değil mi? Nerede? Bir soğanın kilosu olmuş yirmi beş lira. Bir tane başa alırsan yedi liraya denk geliyor. Ben yemek yaparken yarısını kullanmak zorunda kalıyorum. Çocuklarımın kıyafetinden, yemeklerinden kısıyorum. Nerede adalet? Ben göremiyorum. Ben bu seçimlerde gerçekten A K P'nin artık düşmesini istiyorum. Yaklaşık yirmi bir yıl oldu. yirmi bir yıldan beri iktidarda. Artık insin. Anayasaya göre üçüncü defa aday olmaması lazım. Ama anayasayı değiştiriyor adam. Olmaz, olamaz. Kendi kafasına göre anayasayı değiştiremez. Artık insin, gençlere yer versin artık.
Sen zaten soru sormamıza e, pek izin vermedin. Bütün düşüncelerini söyledin. Ve bu rejimin değişmesini istiyorsun. Bu sistemin değişmesini istiyorsun. Ve oldukça da öfkeli gördüm seni.
Yani tabii ki öfkeliyim ya. Şu an benim eşim çalışıyor. Aylık kira ödüyoruz, doğalgaz ödüyoruz, elektrik, su derken mutfak masrafından kısmak zorunda kalıyorum ben. Hiçbir şey yapamıyorum. Şu an bir otobüse biniyoruz değil mi? yedi buçuk lira ödüyoruz ya bir otobüse binerken git gel on beş lira tutuyor. Nerede ya? Nerede? Bir mazot alıyorum ya. Ben depoyu fullemeye kalksam cık, fulleyemiyorum. Şurada beş yüz liralık bir mazot alıyoruz arabaya. Ya iki gün gitmiyor ya. Ee, bir de şuna değinmek istiyorum ben kadınlara.
Ee, ülkemizde sayısızca kadın öldürüldü. Öldürülmeye de devam ediyor. Ee, İstanbul Projesi'ni kaldırdı. Neden kaldırdı? İlla her kadının ayrı ayrı öldürülmesi mi lazım? Ya da kocası tarafından öldürülmesi mi lazım? Ne bekliyor bu devlet? Bir kadın dayak yiyor. Dayak yedikten sonra polise gidiyor. Polis tekrardan evine gönderiyor. Ne yapıyor? İki günlüğüne bir uzaklaştırma veriyor. Uzaklaştırma işe yarıyor mu? Hayır. İki gün sonra ne oluyor? Ölüm haberi geliyor. Olmaz. Yazık.
Peki sence bu seçimlerde sandıklara gitmek önemli midir?
Her şeyden daha önemlidir bence. Sandığa gitmek, oyumuza sahip çıkmak, özellikle de o kullandığımız oy sandığına sahip çıkmak çok önemli bence.
Peki e, oyunu kime vereceksin?
Sonuna kadar Yeşil Sol Partisi.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Eken biçen üreten biz kadınlar hep varız. Tüm doğayı koruyan biz kadınlar hep varız.
Devam ediyoruz. Şu an yanımda genç bir kadın var. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ ol. E, Diloklusun, buralısın. E, geçimini nasıl sağlıyorsun? Bize biraz anlatır mısın?
Biz geçimimizi köyde hayvancılık yaparak geç- geçiniyoruz. Sabahları saat dörtte kalkıp ineklerin yemini atıp, sağıp, onun peynirini yapıp öyle geçiniyoruz.
Bu kötü ekonomik koşullarda istediğini alabiliyor musun? E, emeğinin karşılığını alabiliyor musun?
Emeğimizin karşılığını, yani emeğimiz aslında içinde gidiyor. Sadece bizim oradan kazandığımız yem parası olarak gidiyor. Yemmiş, işte onun iğnesiymiş, veterineriymiş, hep onlara gidiyor yani.
E, evet, senin de bildiğin gibi önümüzde bir seçim var, on dört Mayıs genel seçimleri. Bununla alakalı ne düşünüyorsun? Bu sistemin değişmesini istiyor musun?
Tabii ki de bir an önce değişmesini istiyoruz. Bir an önce e, Yeşil Sol Parti'nin öne geçmesini istiyoruz. Artık kadın hakları olsun, artık kadınlar öldürülmesin. Yani artık yeter, yirmi yıl oldu, yeter yani. İnsanlar aç. Yani bütün insanlar aç. Yani doların yükselmesi, ne bileyim paranın değer kaybetmesi. Yani şimdi fiyatını söylemek istemiyorum. Bir kilo peynir, bir kilo peynir yüz kırk lira. yüz kırk lira bir kilo peynir, yani beş topaç peynir. dört kişilik bir aile sadece bir kahvaltıda yiyebiliyor.
Son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Bu kadar yeter. İnşallah bu sefer biz kazanırız.
Çok teşekkürler.
Rica ederim. İyi günler.
Savunan biz kadınlar hep varız. Bu sistemi birlikte biz değiştireceğiz. Özgürlük tohumunu yeniden ekeceğiz. Geleceği biz kadınlar güzelleştireceğiz.